Doktor hanım, iyi misiniz?
İyiyim.
Sinan Bey? Tabii ya. Siz Süleyman Çesen'in yardımcısınız değil mi? Bir iş davası için benim bürom Süleyman Bey'in avukatlarıyla ortak çalışmıştı. Sizi o olaydan hatırlıyorum. Ben avukat Ender Özgen. <laughs> Biz de eşimle şakalaşıyorduk, değil mi aşkım? Aylin'le tanışıyorsunuz sanırım. Karıcığım, Sinan Bey'le tanıştığınızı bilmiyordum. Karıcığım.
Sinan Bey benim hastamdır.
Evet. Doktor hanımla hastaneden tanışıyoruz.
Ah, geçmiş olsun. Umarım ciddi bir şey değildir.
Ender, geç kalıyoruz.
Efendim Süleyman Bey nasıllar? Yani geçen gün olanlar büyük bir şanssızlık bence. Yani dünyaca ünlü bir iş adamını saçma sapan bir iddia yüzünden gözaltına al. Olacak şey değil. Neyse, kendisine saygılarımı ve geçmiş olsun dileklerimi iletin lütfen.
İletirim. Ben artık gitsem iyi olur. İyi günler Aylin Hanım.
İyi günler. İyi günler. İyi günler Sinan Bey. İyi günler. Hoşça kalın. Süleyman Bey'e sevgiler, saygılar. Bu adamlar Türkiye'nin en iyi avukatlarıyla çalışır. Aylin, Süleyman Çesen'den bahsediyorum sana. Sinan Bey'in hastan olduğunu daha önce niye söylemiyorsun bana?
Niye? Göz göre göre yalakalık yapmanı seyretmek için mi?
Bu adamlarla çalışabilmek için her şeyi yaparım ben.
Belli oluyor.
Hı.
Allah kahretsin.
Açın kapıyı açın. Egon biri açın. Egon biri açın.